Merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte <laughs> LoL'e ilk defa üç dört ay sonra falan giriş yapacağız. Zaten görebileceğiniz şekilde e, şurayı bir atlayacağım ben. dört Aralık iki bin yirmi üçte girmişim. Bayağı uzun bir süre olmuş yani, uzun lafın kısası. Zaten dereceli ödüllerinden anlarsınız, dereceli ödüllerini veriyor. İlk defa giriyorum oyuna. Şimdi arkadaşlar bir şeyler gelmiş. Bunlar neymiş? Bunlara da bir bakalım hazır gelmişken. Oo, güzel. Gwen kostümü ama yok, yemez. Evet, şimdi bugün yine bir şeyler yapacağız, oynayacağız. Aa, aa, URF gelmiş. Oynayacağız ama itemler <laughs> değişmiş, bir dünya şey değişmiş tabii. üç dört ay oynamayınca gayet normal. Aslında burada bugün amaçladığım şey hani hiç girmeden itemler değişti, şamp-, ne bileyim yeni şampiyon falan gelmiş galiba, bir şeyler olmuş. URF buldu bu arada. Böyle tamamen şey yani doğaçlama bir oyun olacak. Bunlar ne oğlum? Bunlar da değişmiş. Her şey değişmiş. Sizler nasılsınız? İyisiniz umarım. Ya, uzun zaman oldu görüşmeyeli biliyorum ama benim de işlerim vardı. Anca vakit bulabildim. Vakit bulmuşken bari dedim webcam'li bir video yapayım size. Şimdi abi klasik Doran başlayacağız da şu itemlere bir göz atayım ben. Çünkü bu itemlerden sıçacağım biraz sonra büyük ihtimalle.
Güvenim.
Şimdi Zamazingo'ya bindik, atladık. Abi dediğim gibi sıfır bilgi, sıfır şey. Ya tamamen tahmine yönelik böyle ara sıra hani videoları kesiyorum ya. O kestiğim kısımlardan filan böyle bakacağım artık itemlerin ne olduğuna ne bittiğine. Yani bilmeden size de bir şey anlatamam. Bu video çok bilgi içerikli bir şey <laughs> olmayacak yani.
Sadece ölüm beni özgür kılabilir. Ama ben
Rainbow oynuyorum genelde.
Neymiş görecek.
Hani ellerim bile soğumuş LoL'e karşı. Bakalım bir şeyler deneyeceğiz. Hecarim var.
Çok oldu.
Oğlum bunlar falan değişmiş. Bunlar ne amına koyayım? Bunlar ne amına koyayım? Bu ne? Yani alışmak gerçekten güç olacak buna.
Yanlışlarımız şekilleniyor. Devam.
Yani öyle bir hedef medef falan hak getire. Yattık zaten anasını satayım. Şöyle bir şeyler deneyeceğim. Yapacak hiçbir şeyim yok. Zaten skill'ler, spell'ler hızlı geliyor ya. URF olduğu için. Bak bak görüyor musun? Bak. Köre attım, topalı vurdum.
Toprakları her çaptan hissetmek için yürüyorum.
<laughs> Görüyor musun? Kankam sana kalkan vereyim. Ama o kadar hızlı gelişiyor ki şu an her şey. Bu ne mesela? Ha, minyon uçuran gibi bir dalga bu. Bakayım bir deneyeyim. Deneyemedim de. Kalkan vereyim en kötü. Şöyle de kili alabilirsem maalesef. Supportluk yapıyoruz ya. Hep hep zaten. <laughs> Bu arada Morgana'mız şaşırtıcı bir şekilde iyi abi.
Gel.
Aa, Morgana diyorum. Aklıma şu geldi. LoL zaten bize öneriyor bunu. Ben niye bu kadar kasıyorum ki? Mesela neymiş bu? Luden'in emaneti. Luden emanet olmuş anasını satayım. Bunu alalım. Tamam, ilerleyelim şimdi.
İsterseniz devamını bu şekilde Ranked Game falan da çekmek isterim.
Adalet güçlülerin söylediği bir kendi
Ama tabii biraz şey yapayım yani bir açayım bakayım okuyayım lügatına göre hareket edelim. Böyle olmaz bu. Abi adamları C C... Adamlar C C'den yürüyemiyor ki. Tamam gayet güzel. Hasar da yetiyor. Güzel ya, Morgana zaten hep URF'te iyi.
Acıyı hissetmek gerek.
Şansa mı denk geldi yoksa oynamıyorlar mı bilmiyorum da. Dediğim gibi zaten beraber gördünüz hani güncellemesini güncellemesini de birlikte yaptık. Ananı sikeyim dur geliyor. Sigarayı da bırakamadım dur. <laughs> Sigara öldürür abi, sigara içmeyin. Baba çok aşırı hızlı ya. Kusura bakma gerçekten. Sigarayı elimden bırakamadım. Sigara şurada, şuna bırakmaya çalışırken gerçekten kusura bakmayın abi. Bu şeyden gene verdi. Bu ne mesela? Güç karışımı. altmış saniyeyle yirmi e, değişken kuvvet. Tamam güzel. Q atarken falan bunu basarım ben. Unutmazsam inşallah.
Eskiden onur timsali. Şimdi acıdan ibaret.
Tamam gayet iyi. Aynen bak bastım şu an üstüm yanmaya falan başladı. Aa bu dokuz levelde aldığımız iksirlere ne kadar çok benziyor. Chat'i benden göremiyorsunuzdur diye buraya aldım chat'i. Çocuğa vereyim kalkan.
Benden.
Tamam gayet güzel. Bunu aslında çalmak istemedim. Zulüm toprağı mı? Bu işte zulümün gölgesi çaldı.
Asıl ölüm.
Ben çalmadım. Bir daha aslan. Gayet başarılı baba. Güzel ya, biz yapıyoruz bu işi Morgan şeyle, LeBlanc'la. Karakterlerin isimlerini bile unutuyorsun, karıştırıyorsun. Hesap et işte yani.
Kanatlarımı kesip
O kadar leş, o kadar iğrenç. Bu arada dört K para olmuş. Benim bir ara gitmem lazım. Ama o kadar çok aksiyon dönüyor ki bir türlü gitmeye vakit bulamıyorum. Gayet güzel yakaladık.
acı onurdur.
Abi Hecarim hiçlik zımbırtılarını almış. Ben çocuğa kalkan vereyim. Güzel bak böyle böyle asist, kill'di bir şeylerdi. Bu şekilde yapacağız.
Yuva asla unutulmayacak bir yer.
Bir base atalım gelelim hemen. Tamam şimdi Luden'in emanetini aldık. Bunu alalım. Ee, bakıyorum başka. Ufuk getiren olabilir. Sanki maske daha güzel yakışır gibi ya.
Demasya savaşın gerçek bedelini unutmuyor. Ben hatırlıyorum.
Şimdi bize bir şey daha vermiş. Bu neymiş? Beceri karışımı. Bir yetenek puanı kazanırsın. Aa bu aşağıya olanla. Aa. Bak sen.
Dünya güzel.
Buraya da bunu koymuşlar. Anasını satayım, ben kuleye gitmeye çalışıyorum oğlum. Çok garip olmuş ya. Gerçek anlamda çok garip olmuş ya.
Kırık kalbim hala.
Çok aşırı garip olmuş yani. Oy. <laughs> Gerçekten çok garip olmuş. Bir türlü alışamadım. Kanka sen de şöyle bir gel. O şey yapacak değil mi? Base'e gitmeyi falan düşünüyor. Aslında Yone de değişik bak. Bunu hiç düşünmemiştim. Güzelmiş. Bunlar değişmiş abi. Bunlar yanlış bilmiyorsam. Aa, bunun rengini geri getirmişler. Çok tepki çekti, ondan mı yaptılar acaba? Hani mavinin rengi maviydi, niye böyle yaptınız falan gibisinden. Olabilir. Bir de bana şey çok garip geldi. Mesela buff'ı alıyorsun, beş kişiye de veriyor buff'ı. Abi bu çok bozuk bir şey. A D C falan red buff aldığını düşünsene ya da support'un.
Kendi kaderim.
Ya da diyelim Kassadin falan var mid lane'inde. Blue buff'la oynuyor. Çok temiz. Çok temiz dediğimde bir Q'ya bastım aslında. Hiçbir bok yapmadım yani.
Lardan yüz çevirmeyeceğim.
Bu ne mesela?
Hatalardan.
Büyük ihtimalle bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Büyük ihtimalle bu item alınıyordu. Ben gittim mal gibi bunu aldım değil mi? Bunu yorumlarda yazın lütfen.
Yuva. Asla o.
Büyük ihtimalle o alınması gerekiyordu. Ben gittim mal gibi Luden aldım değil mi? Bana yorumlarda bunu belirtin. Tamam, bindik mancına. Bekle kankim, ölme. Çok güzel.
Ben kendi yolumu çizerim.
Çok iyi ya. Güzel. Briar bu arada bayağı güçlü görünüyor yani. Bilmiyorum çocuk mu iyi oynuyor yoksa gerçekten...
Ruhum zaten karanlık. Seni senden korumalıyım.
Ya ben onu kesecektim. Şimdi adam bana dönse benim flash'ım... Neyse. Gerçi LeBlanc bayağı iyi. LeBlanc bu arada ne yaptı? Oha, LeBlanc on yedi bir arkadaşlar. Evet usta. Bize burada gangbang.
Kimin mezarı?
Buradan tutar mı lan? Vallahi tuttu biliyor musun? Hiç beklemiyordum böyle bir şeyin olacağını. Da çocuk base'e geri dönmüş anasını satayım.
Ananı sikeyim geçmedi. Şuna da atalım. Of. Uf, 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 uf. O kadar acayip geliyor ki şu an bana oyun arkadaşlar, anlatamam. Yani nereye bakacağımı şaşırıyorum. Haritaya mı bakayım, arkadaşıma mı bakayım, kendime mi bakayım, yetenek var mı ona mı bakayım? Hani yeni araba kullanmaya başlayanlara şey derler ya, ya da motor işte ibreye bakma. Gerçekten o şekildeyim şu an yani. İbreye bakıp yolda hani kaza yapacakmışım gibi geliyor. Bakıyorum, kontrol ediyorum, hani nereye bakacağımı şaşırıyorum.
Kusurlarımı gururla taşırım.
Baksana bunun rengine falan ne yapmışlar oğlum ya. Ananı sikeyim, adam üstünden atladı. Böyle mi olacak yani, şu çocuk düşecek sonra geri mi gidecek, bu mudur yani?
Ölümsüzlük, fani dünyanın tatlarıyla güzel.
Bunun için mi aldı bunu? Bunu satıp şunu alıp hemen mancınıkla geri geleyim ben. Siz nasılsınız abi? İyisiniz umarım yani. Ee, yetmiyor hasar. Niye yetmiyor? Hiçbir şey yokmuş lan. Ben dört iki olmuşum bu arada ya oğlum, K D A bile çok yazık bana amına koyayım. Kanki geliyorum da
Onu parçalamak bana
amına koyayım öldü çocuk ya. Şaka gibi. Araya gitti. Güzel, Yone C C yiyince hasar da yetince ölüyor ama zor yani. Gerçekten o hasarı çıkarmak benden çıkmıyor o hasar mesela. Aa, buna artık kronometre mi gelmiş?
ya da
Oğlum çok abidik gubidik şeyler olmuş oyuna ya. Bir de LoL'ü aslında oynamama, yani oynamak istemememin asıl nedenlerinden bir tanesi de şu aksiyon bir bitsin baba, bir anlatacağım. Ulti basacak zaten de. Güzel oğlum, o hasar bundan çıktıysa, bu W'dan çıktıysa gerçekten çok iyi bu arada. Abi bu, bu abi bu şey gelecekmiş. Valorant'ın hile koruması LoL'e gelecekmiş. Onu getirmesinler ya. Ya zaten iki gram bilgimiz var anasını satayım şeyde.
şey bu dünya.
Ver adını bilgisayarda. Onu da Çin'e vermeyelim yani anasını satayım. Onu da Tencent almayı versin baba. Evet gerçekten kronometreymiş. Bunu denemek için bastım. Keşke basmasaydım.
Kanatlarım bağlı ama ruhum özgürce uçuyor.
Tamam artık Rabadon yapabiliriz. Oyun bitti anasını satayım. Biz Rabadon'u yeni alacağız. Millet büyük ihtimalle ikinci item falan oluyor URF'te bunu. Ama hiçbir şey bilmediğim için, böyle mal gibi de ölmek istemediğim için videoyu açıp kusura bakmayın arkadaşlar gerçekten.
Sadece ölümsüz
Bilmiyorum, ben duvarları beğenmedim ya.
kanatlarım rüzgar olur.
Abi jungle'ı sanki bitirmişler gibi. Bu jungle nasıl gank atacak? Hadi Kayn gibi böyle ne bileyim duvardan at, o geçebilen falan hani, ya da ne diyeyim Talon gibi böyle duvardan atlayabilen şampiyonlar için güzel ama Diğerleri ne bok yiyecek baba?
Hayatlarımız da şekilleniyor.
Ben çok daha farklı düşünmüştüm. Ama o şeyi yapmasınlar bak, o LoL şeyin Vanguard'a geçmesin baba. O Vanguard'a geçerse bilmiyorum, düşünmem lazım. Yani bilgisayarda sürekli açık bir şey.
Gerçek
Hoşlanmıyorum arkadaşlar öyle şeylerden. Güzel. Ulti ile kestim onu, hiç şimdi tatava yapamayacağım. Zonya'ma da açayım kanka. Kesersin onu değil mi Zonya'dan çıkmadan? Güzel, başarılı. Arkadaşlar <laughs> bu böyle olsun, kusura bakmayın. Gerçekten. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup e, yorumlarda bunu bana belirtmeyi unutmayın. Tabii varsa söyleyeceğiniz bir şey. Aynı zamanda dediğim gibi like atabilirsiniz abi videoya, hoşunuza gidiyorsa. Abi LeBlanc'a vereceğim ben şeyi, Honor'u. Bir hasar tablosuna bakalım. Gerçi hasar tablosu ne olacak ki anasını satayım. Bir bok yapmadık açık konuşmak gerekirse. Daha iyi oynanabilirdi yani. yirmi altı K'lık bir hasara sahibiz arkadaşlar. Yani bu kadar, daha da fazla söylenecek bir şey yok. Dediğim gibi videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ben de böyle olsun istemezdim ama bu şekilde. Bundan sonra düzenli video atmaya devam edebilirim. Ee, isterseniz tabii. Dediğim gibi kanala abone olup videoyu beğenip yorumlarda yorumlarınızı bana belirtmeyi unutmayın efendim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.